Ya ben çok iyi hatırlıyorum. Bir anımı anlatayım.
Hadi anlat.
Almanya'da antrenör kursu, yani antrenör lisansı yapmak istiyorsan hakemlik lisansı da yapıp maç yönetmek zorundasın.
Hı hı.
Yani en azından bir antrenör olarak hakem psikolojisini tanımak, işte bir maç yönetmen gerekiyor.
Anlaman lazım.
İşte 5 orta, 10 da yardımcı hakemlik görevi yapman gerekiyordu ki o lisansı alabilesin. Dolayısıyla bir maç yönetiyorum. Amatör maçlarda Almanya'da tek tek hakemle yönetiliyor. Çünkü çok maç oynanıyor, o kadar hakem yok. Bir maç yönetiyorum Almanya'da. Maçın bir bölümü geldi. Adam bana dedi ki, hakaret etti bana. Kümül Türkiye dedi. Yani karşılığı nedir? Karşılığı Kümül Türkiye, yamuk Türk mü demek istiyor. Kümül diye bir bitki var galiba.
Ne diyor Emre?
He?
Niye gülüyor?
Yamuktur o böyle.
Sensin yamuk.
Yamuktur o böyle.
Ha, bak bak.
Bana Kümül Türkiye dedi. Ne? Babayı bir geçirdim. <laughs>
<laughs> Zaten adam kümül olmuş.
Arkadan baktım ötekiler falan üstüme geliyor. Ona tokat, kırmızı 6 kişi oyundan attım tamam. <laughs>
<laughs> Az önce hakeme diyordu, laf atıyor.
Aynı ben.
Niye savunduğu çıktı ortaya.
Neyse beni şey çağırdı. Futbol Federasyonu beni ifadeye çağırdı. Almanlar. Gittim. Dediler hoca sen hakem misin? <laughs> E tamam dedim, bana böyle dedi. Yahu dese bile vurulur mu kardeşim? <laughs> Neyse dediler bir kere seni affediyoruz, affettiler.
İyi iyi iyi, affetmişler yine.
Ama dedi haklıydım ama hakaret etti bana herif ya. Ben de 6 kırmızı kart abi. Bir de patlattım 2 tane bunlara.
Oh!
<laughs> Benim de hakemlik hayatım orada bitti.
İçim soğudu. Orada bitti. <laughs> İyi olmuş. Tek direktör oldu.
Hakemin de insan olduğunu unutuyorsunuz kardeşim yani. Hep siz mi yapacaksınız? Bir gün de biz yapalım dedik yani. <laughs>